بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Muhterem Müslümanlar, Taha suresini tanımaya ve anlamaya çalışıyoruz. Surenin altmış birinci ayetine kadar gelmiştik. Allah Hazreti Musa Aleyhisselam'ı ve onun karşısında Firavun'u anlatıyor. üç bin beş yüz sene önce yaşamış olan bir hikaye mantığıyla değil, bugün Allah bize bize anlatıyor. Biz de ayetlere bu gözle bakıp bugüne dersler çıkarıyorduk. Geçen haftadan hatırlayın, Musa Aleyhisselam Firavun'un karşısında, Firavun onu köşeye sıkıştırmaya çalışıyor ve şöyle diyordu. Bizim bildiğimize göre peygamberlerin mucizeleri olur. Madem peygambersin, o zaman mucizeni göster. Hazreti Musa Aleyhisselam asayı ortaya atınca koca bir ejderha oldu. Sonra sağ elini koynuna koydu, çıkarınca bembeyaz ışık parlıyordu. Firavun bu iki mucizeyi gördüğü halde dedi ki, Musa usta bir sihirbazdır. On sene ortalıkta gözükmedi. Meğer bu on senelik zaman zarfında sihri ve büyüyü öğrenmiş. Ey insanlar, Musa bir vatan hainidir. Bu memleketi elimizden almak için sihre ve büyüye başvuruyor. Bu şekilde aynen bugün İslam düşmanlarının Müslümanlara ve alimlere yaptığını yapıyordu. Linç kampanyası başlatarak Hazreti Musa Aleyhisselam'ı o topluma kırdırmak ve linç ettirmek istiyordu. Sonra Firavun şöyle dedi. Ey Musa, madem sen sihir ve büyüyle karşımıza geldin, o zaman var mısın düelloya? Meydan yerinde karşılaşalım. Kim kimi yenerse. Hazreti Musa hiç düşünmeden dedi ki, tamam dedi, üç gün sonra zaten bayram günü. İnsanlar ülkenin her yerinden akın akın gelecekler. Sabah vakti güneş doğarken, güneş her tarafı aydınlatırken meydan yerinde toplanalım, karşılaşalım.
Bu cevap karşısında Firavun beklemediği için biraz endişelendi. Döndü yardımcılarına dedi ki, ne dersiniz? Yeri ve zamanı o seçti. Onlar da dediler ki, Musa bu, belli olmaz ne yapacağı. En iyisi ercih ve ehahu, emir ver, onu ve kardeşini tutuklasınlar, zindana atsınlar. Üç gün gözümüzün önünde olsun. Gidip de adam filan toplamasın. Bu arada ve ersil fil medaini haşirin, bütün şehirlere ve ülkelere haber gönder. Ye'tuke bi kulli sahirin alim, alanında en uzman ve bilgili sihirbazları toplayıp getirsinler. Bu teklif Firavun'un çok hoşuna gitti. Emir verdi, Mısır başta olmak üzere dünya genelinde zaten iki tane süper devlet vardı. Bir Firavun, bir de bu topraklarda Hititler yaşıyordu. Firavun dedi ki, alanında en mahir usta sihirbazlar toplanıp getirilsin. dört yüz sihirbaz toplandı. Firavun'un karşısına geçip ona şöyle dediler. Efendimiz, biz Musa'yı yenersek, onu mağlup edersek bize ne var? Bize bir ödül filan var değil mi? Firavun dedi ki, naam, ödül ne demek? Para filan da ne demek? Ve innekum leminel mukarrabin. Siz benim en yakınlarımdan olacaksınız. Size bakanlık teklif ediyorum. Sizi siyasete alacağım. Siz milletvekillerinden olacaksınız diyerek onları gaza getirdi. Nihayet vakit geldi çattı. Aradan üç gün geçti. İnsanlar meydan yerini tıklım tıklım doldurdular. Ve en nihayetinde Firavun'un otağı kuruldu. Firavun baktı ki her şey lehinde gidiyor, emir verdi. Musa'yı getirin dedi. Hazreti Musa aleyhisselam o heybetiyle meydan yerine girdi. Bir de baktı ki karşısında dört yüz sihirbaz, ellerinde iplikler, değnekler ve halatlar var. Firavun işaret verdi. Haydi başlayın dedi. Ne olacaksa olsun bitsin. Tam sihirbazlar sihirlerini gösterecekken ayet altmış bir Allah şöyle buyurdu. Kâle lehum Musa. Musa onlara şöyle seslendi. Veylekum. Yazıklar olsun size. Veyl olsun size ey sihirbazlar. La tefteru alallahi kezibe. Allah'a yalan yere iftira atmayın. Gelin fırsat varken dönün. Ey sihirbazlar, yanlış yapıyorsunuz. Sizin gibi bir insan olan Firavun'u ilahlık makamına çıkardınız. Ona bugün destek veriyorsunuz. Ben Allah'ın peygamberiyim. Bana karşı durmayın. فَيُسْحِتَكُمْ بِعَذَابٍ. Eğer siz inat ederseniz Allah bir azap gönderir, sizin kökünüzü kurutur. وَقَدْ خَابَ مَنْ اِفْتَرَى. Allah'a iftira eden hüsrana uğrar.
Vazgeçin bu anlayışlarınızdan. Yıllar yılı siyasetin kölesi oldunuz. Yıllar yılı zenginlerin kölesi uşağı oldunuz. Yıllar yılı çıkarlarınızın, menfaatinizin kölesi oldunuz. Artık saf değiştirin. Demek ki bu sözleri bugün biz de günümüzün modern sihirbazlarına söylemek zorundayız. Siyasette sihirbazlık yapan, Müslümanların aleyhine kanunlar çıkaranlara biz de bu sözleri ulaştırmalıyız. Moda dünyasının, ekonomi dünyasının, iş adamları sektöründe en üst zirvelerde yer alan İslam'ın aleyhine işler tutanlara biz de bu sözleri söylemeliyiz. Ve sonra Musa aleyhisselam bu sözleri söyleyince sihirbazların gönlüne bir korku düştü. Açıkça Musa aleyhisselam tehdit ediyordu. Sihirleri yapmaktan vazgeçtiler. Topluluk dağıldı, kendi aralarına büzüştüler ve فَتَنَازَعُوا اَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ yapacakları işleri aralarında tartışmaya başladılar. وَاَسَرُّوا النَّجْوَى kısık sesle birbirlerine şöyle dediler. Ya Musa haklıysa, ya o bir peygamberse bizi azapla tehdit etti. Eğer biz sihrimizi yaparsak ve Allah gökten bir azap indirir, bizim kökümüzü kurutursa biz ne yapacağız? Oradan öbür grup dedi ki, ya siz ne diyorsunuz? Firavun size bakıyor oradan. Musa'yı geçtik, ilahını geçtik. Firavun bize öyle bir azap eder ki kendinize gelin, yapmayın, etmeyin. Ve sonra birbirlerini motive ederek şöyle dediler. İn hâzâni lesâhirâni. Şu ikisi Musa ve Harun iki sihirbazdan başka bir şey değil. Yuridâni en yuhricakum min ardikum bisihrihima. Sihirleriyle sizi bu memleketten çıkarmak istiyorlar. Siz bunu görmüyor musunuz? Sizi etkilemesine izin vermeyin. Ve yezheba bitarikatikumul musla. Bu Musa'nın esas amacı yönetime el koymak, el değiştirmek istiyor. Haydi haydi toplanın arkadaşlar, kendinize gelin. Feecmi'u keydekum. Hadi tekrar şu sopalarınızı, sihir aletlerinizi eline alın. Summe tu saffe. Sonra ellişer kişilik, yüzer kişilik saf saf gruplar olun. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın ki ve kad eflahal yevme men ista'la. Bugün kim üstün gelirse işte o kazanmış demek. Sakın ha kaybedelim demeyin. Bu şekilde birbirlerini motive ettiler. Bir yandan Firavun'un korkusu, bir yandan Musa'nın heybeti ve sözleri karşısında saflarını seçtiler. Ellişer kişilik grup olup değneklerini ve ipliklerini ellerine aldılar. Galu, Musa'ya dönerek şöyle dediler. Ya Musa, imma en tulqiye. Önce sen mi atarsın? Ve imma en nekune evvele men elqa. Yoksa biz mi atalım atacağımızı?
Ya Hazreti Musa'yı küçük gördüler, rencide etmek için bu sözü söylediler ya da Hazreti Musa'ya saygı duydular. Yaşlı başlı heybetli bir adam ve çok etkileyici konuşuyor. Saygılarından dolayı böyle bir teklifte bulundular. Gale, Hazreti Musa dedi ki, bel elku, bilakis dedi siz atın. Biz bu ayetten şunu öğreniyoruz. Demek ki düşmanla karşı karşıya geldiğimiz zaman sazan gibi ilk adımı, ilk atılımı biz yapmayacağız. Önce düşmanın hangi hareketi, hangi adımı yapacağını kollamak gerekiyor. Hazreti Musa aleyhisselam bunu öğretiyor. Düşman bir hamlesini yapsın bakalım. Acele etmeyin. Onların hamlesine göre Müslüman da peygamber de karşılık verir. Ve sihirbazlar Hazreti Musa'nın bu sözüne karşılık ellerindeki iplikleri ve değnekleri şu sözleri söyleyerek ortaya fırlattılar. Firavun'un adıyla, Firavun'un izzeti ve gücü adına deyip meydan yerine fırlattılar. فَلَمَّا أَلْقَوْا سَحَرُوا, o ellerindekini attıkları zaman فَاِذَا حِبَالُهُمْ, o iplikleri var ya, وَعِسِيُّهُمْ, o asaları, değnekleri var ya, يُخَيَّلُ اِلَيْهِ مِنْ سِهْرِهِمْ اَنَّهَا تَسْعَى, bir anda korkunç hayaletlere, canavarlara ve yılanlara dönüştü. Kısa zaman içinde meydan yerinde üst üste çıkmış hayaletler, ejderhalar, devasa büyüklükte yılanlar ve canavarlar adeta böyle hareket ediyordu. Öyle korkunç bir sihir ortaya koydular ki a'yunen nasi, insanların gözlerini bağladılar. İnsanlar o manzarayı gördükleri zaman gözlerini kırpmadan fal taşı gibi ayırdılar. Müthiş bir sessizlik çöktü meydan yerine. Siz bu manzarayı bir yerden hatırlıyor musunuz? Bugünün modern sihirbazlarının yaptıkları sihir karşısında bizim de gözlerimiz aynen böyle fal taşı gibi ayrılıyor. Adamlar bir stadyum diye yüz bin kişiyi uyutacakları bir beşik yaptılar. İçine bir top attılar. Binlerce insan orada, milyonlarca, milyonlarca insan geride o topun peşinde gözlerini fal taşı gibi ayırıp saatlerce sihrin etkisi altında kalıyorlar. Çocuk düştü mü? Önünde yemek mi var? Misafir mi gelmiş? Adamın umrunda değil. O maçı izlemesi lazım. Modern sihirbazların en başarılı olduğu alanlardan birisi bu. Veya bir dizi yapıyorlar, bir film yapıyorlar. Tam iki buçuk saat boyunca bizim mangalda kül bırakmayan Müslüman kardeşlerimiz gözlerini kırpmadan o ahlaksızlıkla dolu sahneleri maalesef izleyebiliyorlar. Değişen ne var? Hiçbir şey yok. üç bin beş yüz sene önce sihirbazlar bunu yaptılar. İpliklerini ve değneklerini atınca Üst üste çıkmış hayaletler, canavarlar ve ejderhalar meydan yerinde adeta dans eder gibi bir oraya gidiyor, bir buraya geliyordu. A'yunen nas, insanlar dehşete düştüler. Vesterhebuhum, ve onlar korkudan çığlık çığlığa kaldılar. Şaşkına döndüler. Bir taraftan alkışlıyorlar, bir taraftan ıslık çalıyorlar, bir taraftan bağırıp çağırıyorlar. Aman Allah'ım bu ne diyorlar. Değerli kardeşlerim, sonra ne oldu? وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ. Allah buyurdu ki çok büyük bir sihir yaptılar. Bakın bunu Allah söylüyor. Alemlerin Rabbi. وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ. Çok büyük, devasa, o güne kadar görülmedik, duyulmadık bir sihir meydana getirdiler. Buradan şu dersi çıkartıyoruz. Günümüzün modern sihirbazları öyle sihirler yapıyor ki, toplum bu sihrin öyle etkisinde kalıyor ki, en sonunda tıpkı bu insanların yaptığı gibi alkışlıyorlar, çığlık çığlığa kalıp ıslıklar çalıyorlar. Hatta kendisine o kadar kaptırıyor ki, en büyük bu takım, başka büyük yok diyecek kadar şirke düşüyor ama bunun bile farkında değil. Namaz gitmiş, çocuğun Müslümanca bir eğitimi gitmiş, yok olmuş ama umrunda değil. Veya siyaset sihirbazları bugün önümüze öyle laiklikle, demokrasiyle ilgili öyle sihir aletleri koyuyor ki bizim Müslümanlar onların etkisinde kalıp şöyle diyorlar: en büyük parti bu, hak olan bu, doğru olan bu, başkası yok. Halbuki ne dediğini kendisi bile bilmiyor. Bugün modacılardan oluşan sihirbazlar grubu ortaya bir elbise tasarlıyorlar. Bu senenin modası göbeği açık olsun. Sonra bunu çizgi filmler başta olmak üzere dizilerde ve filmlerde topluma gösteriyorlar. Ama öyle ustalıkla işliyorlar ki bizim Müslümanlar şöyle diyorlar: bundan iyi giyiniş tarzı yok ki, modaya uymak zorundayız. Hatta bakıyorsunuz anası kapalı tesettürlü, kızına bakıyorsunuz bir zamanlar fahişelerin giydiği elbiseyi kızına giydirmiş. Ve sonra diyor ki ya bu daha çocuk çocuk. Allah Resulü ne dedi? Küçüğün avreti de büyüğün avreti gibidir. Ey analar, ey babalar, siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Farkında mısınız? Sihirbazlar sizi etkiledi. Sizin gözlerinizi boyadı. Siz batılı alkışlar oldunuz. Farkında mısınız?
Dün bunu yaptılar. وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ. Çok büyük bir sihir meydana getirdiler. Firavun bunu görünce rahat bir nefes aldı. Koltuğuna yaslandı. Ayet altmış yedi. فَأَوْجَسَ ف۪ي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَى. Musa'nın gönlüne bir korku düştü. O manzarayı görünce, insanların çığlığını ve alkışını görünce Musa korktu. Hazreti Musa'nın korkmasının sebebi de yenilirim diye değildi. İnsanlar batılı alkışlıyordu. Henüz mucizeyi görmemişlerdi. Ama sihirbazların oyununa geldiler, alkışladılar. Hazreti Musa çok korktu. Ayet altmış sekiz. Kulna, biz dedik ki, la tehaf, korkma ey Musa, inneke entel a'la, üstün gelecek olan sensin. Şimdi burada dikkatimizi çeken bir şey var. Hazreti Musa korkuyor. İnsanlar galeyana gelmiş. Sihirbazlar kazandım kazanacak. Bu ortamda biz şunu bekliyoruz. Allah desin ki asayı at da iş olsun bitsin, ama demiyor. Bakın fiili bir destek yok. Allah dedi ki rahatla dedi, korkma dedi. Şöyle için huzurla dolsun Musa dedi. Bu ayet binlerce sene sonra bugün bize psikolojiyi öğretiyor. Bugün Fransa'dan, Almanya'dan, Amerika'dan kiralık biz psikoloji kitaplarını okutuyor ve okuyoruz. Bakın Allah bize psikolojiyi öğretiyor. Korkan bir insana ne yapılmalı? Sizin çocuğunuz okula gitmekten korkuyor. Şehir dışına çıkmaktan korkuyor. Araba sürmekten korkuyor. Hayata atılmaktan korkuyor. Veya sizde bir korku var. Demek ki yapılması gereken şey cebine para koymak değilmiş. Fiili olarak destek vermek değilmiş. Önce yapılması gereken şey bugün hepimizde açlığını hissettiğimiz motivasyon eksikliğiymiş. Sözlü olarak onu rahatlatmak gerekiyormuş. Hazreti Musa korktu. Evet, insandı. Ama Allah fiili destekten evvel rahatlattı. Korkma Musa, arkanda ben varım, yanında ben varım, sen benim safımdasın. Hazreti Musa'nın içine bir rahatlama geldi. Rahatlayınca Allah dedi ki وَاَلْقِ مَا ف۪ي يَم۪ينِكَ. Şimdi sağ elinde olanı at bakalım. Dikkat ederseniz asayı at demedi. Biz biliyoruz ki elinde değnek vardı, asası vardı. Ama sağ elinde tuttuğunu dedi. Bu çok önemli. Bizim sağ elimizde ne var Müslümanlar?
Ne var? Ne olması lazım? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sağ elinde Kur'an vardı. Bugün elinde Kur'an olan, sihirbazların karşısında yarışta ve mücadele olanlar, eğer sağ elindeki Kur'an'ı atarlarsa bütün tuzakları boşa çıkar. Ama bizim sağ elimizde telefon var, sosyal medya var, internet ve oyunlar var. Bizim sağ elimizde hep para var, hep anahtarlar var. Kur'an'a bir türlü şu sağ elimizi uzatamadık ki. Bunun için gerideyiz zaten. Bunun için sihirbazların sihri karşısında hep yeniliyoruz. Bırakın sağ elimize Kur'an'ı almayı, biz hala neyin tartışmasını yapıyoruz? Meal okuyalım mı, okumayalım mı? Tefsir okuyalım mı, okumayalım mı? Kur'an'ı anlayabilir miyiz, anlayamayız mıyız? Cüz mü dağıtalım, hatim mi dağıtalım? Bakın böyle basit meselelere daldık gittik. Ya Allah bu kitabı anlaşılsın diye indirdi. Hala biz anlamamakta inat eden bir toplumuz. Sihirbazları nasıl yenmemiz beklenir? Asla yenemeyiz. Ne zaman ki Kur'an'ı sağ elimize alır, ben bu kitaba muhtacım dersek, anlamaya çalışırsak, emin olun bütün sihirbazların oyunları bozulacaktır. Allah dedi ki sağ elindekini at bakalım. Telkaf ma sana'u, onların yaptıklarını yutsun. İnnemâ sana'u keydu sahir. Çünkü onların yaptığı sadece bir büyücünün, sihirbazın sihrinden ibaret. Bir göz yanıltması. Bu emir gelince Hazreti Musa aleyhisselam asayı bir meydana fırlattı ki hepsinden daha kocaman, daha ürkütücü bir ejderhaya dönüştü. Ve saniyeler içinde onların yaptığı ne kadar sihir varsa, ne kadar hayalet, canavar, yılan, çıyan varsa hepsini yaladı, yuttu, yok etti. Musa aleyhisselam tekrar elini uzattı ve tekrar kuru bir değneğe dönüştü. Allah buyurdu ki وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. Sihirbaz nereye gitse iflah olmaz. Tarih boyunca kim ki sihir ve büyüyle uğraşmışsa dünyada rezil bir şekilde ölmüştür. En son İstanbul'da sihirbazın birisinin cesetini parça parça çöplükten topladılar. Kim öldürdü, niye öldürdü belli değil. Tarih boyunca hep böyle oldu. Dünyada da iflah olmadılar, ahirette de. Allah bu hükmü indirdi. Sihirbazlar şoka girdiler. Bu nasıl olur dediler. Bir şey var iken yok olmaz, yok iken var olmaz. Bizim elimizdeki iplikler tamam yılana dönüştü. Ama eski halini alması lazımdı. Ama şimdi ortadan yok oldular. Nereye gitti bunlar? Ama Musa'nın değneği ortada duruyor. Hakikati anladılar.
فَاُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا. Hepsi beraber secdeye kapıldılar. Musa'nın önünde eğildiler. Firavun şok oldu. Tahtından ayağa kalktı. Bu neyin nesi, ne oluyor derken sihirbazlar dönüp Firavun'a bakıp şöyle dediler. Âmennâ bi Rabbi Harun ve Musa. Musa'nın ve Harun'un ilahına biz de inandık. Âmennâ bi Rabbil âlemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a boyun eğdik. Tek ilah vardır, odur. Ondan başkası yoktur. Musa Allah'ın peygamberidir. Ölümü göze aldılar. Bu hakikati haykırdılar. Yüz binlerce insan şok olmuştu. Ne oluyordu bu meydan yerinde? Beş dakika önce kafir olan, sihirbazı savunmak için meydana çıkan ama şimdi iman eden, Musa'ya secde eden, onun ilahının önünde eğilen sihirbazlar ne yapıyorlardı? O meydandaki insanlar kimin safında yer alacaktı? Firavun bu tablo karşısında ne yapacaktı? Sihirbazları ve Musa'yı öldürtecek miydi? İnşallah Taha suresi yetmiş birinci ayetten itibaren Allah bunu anlatacak. Bakalım devamında ne olacak? Hep beraber okuyacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatih.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.